Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz üzere zoom in out nasıl yapılır onu öğreteceğim. Yani zoom in out tutorial çekiyoruz bugün. Ee, öncelikle kliplerim burada hazır. Ee, dördü de aynı zaten. Bu ne lan? Bozulmuş, bir dakika, bunu hemen ayarlayalım. Ee, kliplerim hazır. Ee, zoom için en başta yapmamız gereken videonun position'larını ve scale'ını ayarlamak. E, scale için transform diyorum, fit to comp diyorum. E, kompozisyonumu oturtuyorum videoyu tam olarak. Sonra P basıyorum, position'ı açıyorum. Buradan e, çoğunuz position'ı ayarlamıyor arkadaşlar. Lütfen ayarlayın. Position'ı ayarlamazsanız videonuz çok kötü gözükür. Zoom farklı yerlere gider, Icardi solda olur, zoom sağa kaçar falan filan. O yüzden position'ları ayarlayın. Mesela burada Icardi sola kaçmış. Tık, bunu böyle çekmek zor değil, lütfen yapın. Videonuzun daha güzel gözükmesi açısından. Öncelikle videomuzu ortalamamız için e, iki seçeneğimiz var. Ya tracker kullanacağız ya da position'dan kendi ellerimizle ayarlayacağız. Tracker nasıl kullanılıyor göstermeyeceğim bu videoda. Tracker'la yapmayacağım. Position'da kendim ayarlayacağım. E, Tracker'da isterseniz başka bir videoda çekebiliriz, gösterebiliriz. İlk öncelikle position'a tıkladım. Geldim buradan Proportional Grid'ı açtım. Grid'ı açtım. Nasıl okunuyor la bu? Proportional Grid, tamam mı? Okunuş çok da önemli değil. Buradan tıkladım, açtım. E, açtıktan sonra gördüğünüz gibi böyle yeşil çizgiler geldi. Icardi'yi ortalıyorum abi ben. Tık position'dan ortalayabilirim ya da yön tuşlarıyla yön tuşlarıyla videoyu seçip aynen böyle, tamam, videoyu seçmemişim. C T R L basıp da videoyu ileri sarabilirsiniz. Buradan tekrar ortalıyorum. Tekrar C T R L ile videoyu ileri sarıyorum. Tekrar ortalıyorum. Getiriyorum. Ortalıyorum. Getiriyorum. Ortalıyorum. Aslında bu yaptığımın kısa yolu da tracker işte. Tracker'la kullanabilirsiniz. Fakat ben tracker kullanmayacağım. Bilmiyorum, ben sevmiyorum. Başka videolarda, uzun videolarda kullanabilirsiniz. Uzun videolarda tabii ki ben de kullanıyorum. Fakat kısa videolarda position'da böyle ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi videomu hemen hızlı bir şekilde ayarladım Grid ile birlikte. Oynatalım. Icardi ortalandı gördüğünüz gibi. Buradan Frame Blending'i açıyorum. Motion Blur'ı açıyorum ve bunda işim bitti. E, Precompose'u alıyorum. Yanlış yerlere tıkladım. Çok hızlı anlatıyorum lan. Biraz <laughs> yavaşlayayım. Tamam, ikinci klibime geldim. Yine aynı şeyleri yapıyorum. Transform diyorum. Fit to Comp diyorum. Scale'ı ayarladım. Ee, sonra Position'a gelip keyframe atıyorum. Yine buradan Grid'ı açıyorum. Gördüğünüz gibi yine yeşil çizgilerim geldi. Yön tuşlarıyla videomu ayarlıyorum. İleri sarıyorum. Getiriyorum, ayarlıyorum. Bu sefer kulağından hizalıyorum bu arada, bu keyframe'i sil. Gelelim keyframe'in üstüne. İlerliyorum. Kulağından hizalıyorum. Çok basit aslında. Çok öyle benim gibi kısa aralıklarla yapmanıza gerek yok bu arada. İleri sararsanız da böyle e, videonun başına, ortasına bir de sonuna yapıyor çoğu kişi. Ben de öyle yapıyorum arada. Burada benim gibi çok kasmanıza gerek yok. Geliyorum, frame blending'i açıyorum, motion blur'ı açıyorum. E şimdi diğer kliplere de bunu yapacağım. Oraları size göstermem gerek yok. Mantığı anlamışsınızdır zaten. Hemen hızlıca bunları da yapıyorum.
Evet, videolarımın hepsini ayarladım. Şimdi grid'i kapatıyorum. Bir izleyelim. İzleyemiyoruz full'de. Quarter'ı alıyorum. Hızlıca bir göz atalım videolarımıza. Render alsın. Aynen. Tık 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 tık. Videolarımızı ortaladık. Şimdi yapmamız gereken videolarımıza Twixtor atmak. Ee, ben geçen videoda yaptığım Twixtor'u yine bu videonun da aşağısında sizlere vereceğim. Onu kullanabilirsiniz. Zoom'ları da vereceğim bu arada, yaptığımız zoom'ları. Siz yine kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama aşağıdan indirip kullanabilirsiniz. Ee, hemen o Twixtor'u alıyorum. Evet, Twixtor'um burada. Ee, bunu şimdi animation kısmından atmam lazım. Tabii buradan atamıyorum. Geliyorum. Ee, animation diyorum. Apply animation preset diyorum. Hangi dosyayı açacak diye şu an tıklamıyorum. Evet, dosyamı buldum. Ee, geliyorum, tıklıyorum, aç diyorum. Sonra U basıyorum. Ha, geçen videoda dörtlü yapmışız bu arada, ben üçlü kullanıyorum. Neyse, çok da önemli değil. Ayarladık şeylerini. Bunu da otuz değil yirmi yapıyorum. yirmi okeydir benim için. Sonra geliyorum videomun F P S'ine bakıyorum. Bunu zaten Twixtor videosunda göstermiştim. otuz F P S videom. Bunu geliyorum otuz yapıyorum. Kontrast diyorum. Motion inverse. Bunu da yüz yaptık mı? Twixtor'um okey olacak. Ee, bir izleyelim. Aynen okey. Şimdi bu Twixtor'u kopyalıyorum. Hepsine yapıştırıyorum abi. Evet, Twixtor'larım da hazır. Bir de Twixtor'lu bir şekilde izleyelim. Gördüğünüz gibi videomuz hafiften olmaya başlıyor. Geriye ne kaldı? Videomuzun ana maddesi olan zoom in, zoom out kaldı. Onlar için de, e, ben böyle kullanıyorum. Çok şey yapıyor. Bunun üstüne yine precompose üstüne atıyor Blur Mo Curves'ü. Ama ben geliyorum, Adjustment Layer açıyorum. Burayı kırpıyorum. E, buna geliyorum. Blur Mo Curves atıyorum. Blur Mo Curves'e tıkladım. E, bunları reflect yapabilirsiniz. E, videonuz taşarsa, ama bizim taşmayacağı için şu an açmamıza gerek yok. Z-Dist'e tıkladım bir kere. U bastım. Ve bunu ben geliyorum sıfır virgül altmış altı yapıyorum. Videomun en sonuna götürüyorum. Burayı da bir yapıyorum. Zoom in oldu. Ama grablarımız çok kötü. Grab yok hatta. Direkt düz zoom. Geliyorum. Size aşağıda vermiş olduğum zoom'u kullanabilirsiniz. Ya da bu ayarları kopyalayıp flow'unuz varsa yapıştırıp alabilirsiniz. Geliyorum. Apply diyorum ve zoom in'im tık oldu. Ama gördüğünüz gibi zoom'u nereye atıyor? Icardi'nin üstüne atıyor. Bunun için de bunu düzeltmek için center yazan yerin ikonuna tıklıyoruz. Videomuzun center'ı buradaymış. Hafif yukarı alıyoruz. Tıklıyoruz, yukarı alıyoruz. Gördüğünüz gibi Icardi'ye doğru zoom atıyor bu sefer. Aynen böyle, bu şekilde. Bakalım şimdi. Aynen istediğim gibi Icardi'ye zoom attı. Zoom aslında bu kadar basit arkadaşlar. Sonra bunu C T R L D yapıyorum. Alıyorum. Buraya koyuyorum. D yapıyorum. C T R L D yapıyorum. Buraya koyuyorum. Bir daha duplicate ediyorum. Bir daha buraya koyuyorum. İzleyelim hepsini. Hatta izlemeyelim. Aynen buradaki center'lar gördüğünüz gibi bozuk. E, buradaki center'ları da ayarlayacağız şimdi. Burada Icardi neredeymiş? Aşağıdaymış. O yüzden aşağıyı seçiyorum. Ayarladık. Burada Icardi yine üstte. Doğru yerde ayarlamışız. Pardon, o değil buna. Ee, geliyorum biraz daha aşağı alıyorum. Tamam diyorum.
Burada da Icardi ortadaymış. Yine çok yukarı gidiyor. Hafif aşağı alıyorum. Ve bir render alsın, en baştan izleyelim zoom in'imiz nasıl olmuş. İzliyoruz. Şurada bozulma var sanki. Videomu bir tık öne alıyorum. Bozulma var gibi hissettiğim için. Bir daha bakıyorum. Aynen, şimdi güzel gözüktü. E, zoom in böyle. Sonra e, bu şimdi zoom out yapalım. Bir kısım, biraz daha açıyorum burayı. E, videolarımın hepsini kopyalıyorum. Sonra videolarımı tek tek seçiyorum. E, Shift değil, C T R L tuşuna basarak aralıklı seçebilirsiniz. E, geliyorum, en yukarı alıyorum. Bu tarafı çekiyorum. Yine aynı şekilde New diyorum. Adjustment Layer diyorum. Buradan videomun olduğu yerden kesiyorum. İleriyi de kesiyorum. Geliyorum, videomun üstüne alıyorum bunu. Sonrasında bir daha Blur Mo Curves atıyorum. Bu sefer en başa e, sıfır altmış altı gelecek. U bastım. Biri en sona attım. Şöyle. Buraya geldim en başa. sıfır altmış altıyı bulalım hemen. Aynen böyle. Geldim. Yine verdiğim ayarı, aynı ayar bu arada, hiçbir değişiklik yok. Apply diyoruz buradan. Ee, geliyoruz, center'ını tekrardan ayarlıyoruz. Zoom out yapacağı yeri. Aynen bu şekilde. Bunu da yine diğerlerine kopyalayalım. C T R L D yaptım. Yukarı aldım. Buraya attım. C T R L D yapıyorum. Zaten öğrenmişsinizdir artık. Bir daha yukarı aldım bunu. Sonra videomun sonuna gelip buraya da N basıyorum. Bu da bir kısa yol. Bunu da söylemiş olayım. Videoyu bitiriyor burada yani. Ee, bir en baştan izleyelim, render alsın. Aynen. Zoom in kısmımız var burada. Burası da zoom out. Ve yine center'ları ayarlamayı unutmuşuz burada bu arada. Onu da bir ayarlayalım. Bir dakika. Bu şekilde. Buraya da yine çirkin bir görüntü var. Onu da ayarlayalım. Şöyle. Ve burası da bu şekilde. Aynen. İzleyelim bir daha. Hepsini ayarladık. Aynen böyle. Ya zoom bu kadar basit arkadaşlar. E, bu arada bu adjustment'ı attıktan sonra bunları pre-comp almayı unutmayın. Çünkü eğer adjustment'ın altında kalan bir efektiniz, bir şeyiniz falan varsa o da bozulabilir. O da zoom yer. O yüzden bu ikisini pre-compose'a alıp böyle kullanmanızı tavsiye ederim. E, zoom ayarlarını da aşağıda vereceğim. E, videonuz bittiğinde de tüm kompozisyonu pre-compose'a alıp e, buraya C C atarsınız, panning atarsınız, bir de R S M B atarsanız videomuz biter. Hatta bir tane C C atalım biz buraya. Bakalım nasıl duracak. Buraya geldim. Kendi dört K C C'mi attım. Film damage'i kapattım.
Geldim. Film demek siz daha güzel durduğunu düşünüyorum çünkü ben. Gördüğünüz gibi C C'miz de gayet güzel. Bu C C bu arada Discord'da bedava bir şekilde verdim arkadaşlar. E, drop'ta. E, Discord'a gelip C C'yi kullanmak istiyorsanız ki güzel C C öneririm. Kendi C C'm. Kullanmak istiyorsanız gelip Discord'dan indirip bunu da kullanabilirsiniz. E, videomuz bu kadardı. Zoom tutorial bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çeşitli sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.